Her şey normaldi. Markette sıradasın, elinde telefon, mesaj yazıyorsun. Ama bir anda ekran kararıyor. Kasadaki cihaz çalışmıyor. Trafik ışıkları sönüyor, etrafındaki herkes kafasını kaldırıyor ve aynı şeyi fark ediyor. Tüm cihazlar bozuldu. Telefonlar, bilgisayarlar, arabalar, bankalar. Dünya bir anda teknolojiyi kaybetti. Peki şimdi ne olacak? Gökyüzünde sessiz bir çığlık. İlk panik nerede başlar? Dakika bir. Binlerce uçak havada süzülüyor ama kuleyle iletişim yok. Navigasyon çökmüş. Otomatik pilotlar devre dışı. Uçaklar sadece içgüdülerle uçuyor artık. İlk panik hava trafik kontrol merkezlerinde patlak veriyor. Gökyüzü sessiz ama aslında çığlık çığlığa. Dakika iki. Hastanelerde hayat askıya alındı. Elektrik kesildiğinde buzdolabı değil, bir insanın hayatı donuyor. Solunum cihazları durmuş, monitörler kararmış. Yoğun bakımda geçen her saniye kritik. Doktorlar elleriyle müdahale etmeye çalışıyor ama zaman düşmana dönüşmüş durumda. Dakika beş. Şehirler çöküyor. Trafik kilitleniyor. Şimdi sokaklara inelim. Trafik ışıkları yok. Metrolar durmuş. Arabalar çarpışıyor. Asansörlerde insanlar sıkışmış. Kalabalık şehirlerde kaosun tam ortasındayız artık. Ve bu sadece bir başlangıç. Dakika on. Para anlamsızlaşıyor. Kasada bekliyorsun, kartını uzatıyorsun. Ama P O S cihazı ölü. A T M çalışmıyor. Borsa sistemleri durmuş. Paranın hiçbir anlamı kalmamış. Ekonomi tuzla buz olmuş. Ve insanlar ilk kez nakit kelimesini gerçekten hatırlıyor. Dakika on beş. Devletler şüpheye düşüyor. Askeri üslerde alarm zilleri çalıyor. Radarlar devre dışı. Uydu bağlantısı yok. Devletler birbirini suçluyor. Bu bir siber saldırı mı, E M P mi? Yoksa güneşten gelen dev bir kozmik yumruk mu yedik? Kimse emin değil ama herkes tetikte. Peki ya kalıcıysa? Bu sadece birkaç dakikalık bir arıza değilse, yeni çağın bir başlangıcıysa? İletişim yok, üretim durdu, tarımdan sağlık sistemine kadar her şey durmuş. İnsanlık binlerce yıl geriye mi dönecek, yoksa adapte mi olacağız? Bazen bir cihaz bozulduğunda öfkeyle söyleniriz ya, oysa farkında değiliz. Hayatımız o cihazların ucunda dönüyor. Bu senaryo sadece bir kıyamet masalı değil, belki de bir uyarı işareti. Videoyu beğendiysen bir like bırakmayı ve kanala abone olmayı unutma. Sen böyle bir anda ne yapardın? Yorumlara yaz, birlikte tartışalım.